Doktor.
Söyle.
Adamlar ateş açıyor. Canlı var.
E albay?
Albay mı bilmiyorum ama. Canlı var. Ateş geliyor.
Kopuz albayı canlı al Behram. Diğerleri senindir. Yemeği albayla birlikte yeriz diye umuyordum ama... onun işi biraz uzun sürecek sanırım. Biraz fazla pişirmişsin.
Tim, helikoptere ulaşmak istiyorsak şu hattan sıyrılacağız. Sinan Üsteğmen'im, biz helikoptere gidiyoruz. Bize bir ihtiyacınız var mı?
Tamam komutanım. Biz burayı hallediyoruz.
Murat! Murat! Şu tepedeki dört kişiyi alın artık.
Emredersiniz.
Turan! Hazır! Hazır!
Orada verilere destek veriyoruz çocuklar. Şu tarafa göz açtırmayın.
Koş! Turan çık!
Ateş edin. Haydi koçlar ateş!
Turan çık! Devam. Bayram! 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 Bayram!
Komutanım! Komutanım kalk! Komutanım kendine gel! Komutanım! Komutanım kalk! Komutanım kendine gel! Kendine gel! Silahını kavra! Orada bir iki tane çak komutanım kendine gel!
Bayram! Hadi komutanım silahını kavra! Kendine gel! Hadi komutanım! Hadi komutanım! Hadi! Hadi komutanım!
Tamam. Tamam.
Yürü lan yürü! Hadi!
Komutanı koru. Komutanı koru.
Doğan! Doğan rütbe! Rütbe şok!
Komutanı koru. Komutanı koru. Komutanı koru. Komutanı koru. Koru. Komutanı koru.
Bayram sıksana! Bayram sık! Sık lan! Bayram sık! Bayram hadi!
Heval, Heval duyuyor musun?
Konuş.
Sağ tarafındaki dere yatağından sızmaya çalışıyorlar Heval.
Kaç kişi?
Sayıları az ama bunlar bordo bereli.
Nereden biliyorsun?
Çünkü kayıp veriyoruz, çok kayıp veriyoruz.
Orayı sıkı tut. Bak sana destek oluyorum, orayı çok sıkı tut. Bak tutamazsan sonucuna katlanırsın. Sekiz kişi al. At dere yatağına. Çabuk.
Rojda, Behram neler oluyor konuşsanıza.
Çatışıyorum doktor. Konvoyu burada tutuyorum konuştuğumuz gibi.
Ya sızma önleyebildin mi?
Bilmiyorum. Birkaç adam var. Sorun değil, merak etme.
Behram.
Doktor.
Albayı istiyorum Behram. Albay ne oldu?
Doktor. Korunaklı bir yerdeler. Adamlar canlı. Ateş açıyorlar. Zamana ihtiyacımız var.
Zamanımız yok Behram. Zaman yok. Sen hayatında hiçbir albaya bu kadar yaklaştın mı be adam? Hemen al onu oradan ve bana getir, anladın mı?
Anlaşıldı abi.
Anlasan iyi olur. Ateş açıyorlarmış. Sen hayatında üstüne ateş açmayan bir şeyle karşılaştın mı be adam? Gerizekalı.
Komutanım! Komutanım mermi bitti.
Diğer mürettebatı kontrol ettin mi? Baktın mı üstlerine?
Ettim komutanım, evet.
Ateş edin indirin. Albay canlı kalsın. Haydi.
İyi savaştın evladım. Adın ne senin?
Doğan Bayındır Ödemiş, emret komutanım.
Aferin Doğan Bayındır.
Sağ ol komutanım. Aslında ben onları mümkün değil sokmazdım da komutanım. İntikalde kütük diye sadece üç şarjör veriyorlar. Helikopterle bir nevi intikal olduğu için bir de üstünüze afiyet. Benim biraz cezalarım, vukuatlarım olduğundan dolayı komutanım.
Duyuyor musun Bayram Bayat?
Emret komutanım.
Roket kullanmadılar. Hedefleri canlı almak. Kasatura, bıçak, diş, tırnak Allah ne verdiyse kullanıp komutanı koruyoruz, anlaşıldı mı?
Diş dahil. Tırnak dahil komutanım. Bizler nefes aldıkça şeytanın kirvesi gelse evvelallah komutan elimizden alamaz.
Yüzbaşım! Emret komutanım.
Emret komutanım. Al şunu. Gereğini yap. Gereğini yap. Emredersiniz.
Hay Allah. Gene bahçeye top kaçırdı bu çocuklar. Gene mi kaçırdınız şu topu? Eren? Aa! Ah, ne oldu yavrum, sen niye mi böyle düştün kuzum, gel.
Server teyze.
Gel yavrum, ay Allah. Ben de çocuklar topu kaçırmış bahçeye sandım. İyi misin sen kuzum ha?
Server teyze anne.
Annen mi? Ay Hatice. Hatice, Allah vere de bir şey olmuyor, kız hamile. Hatice. Hatice kızım. Ah yavrum, ne oldu sana? Ah yavrum. Gel gel. Ay Allah dur. Ah canım. Abla. Ne oldu? Bayram oğlum. Ha?
Düşen helikopterin sabah saatlerinde sınır tugayından üst bölgesine gitmek üzere havalandığı ancak ormanlık bölge üzerinde irtibatın kaybolduğu bildirildi. Sayın seyirciler, haberin detayları giderek ortaya çıkmaya başlıyor. Kara kuvvetlerine ait Sikorsky tipi helikopter bugün öğle saatlerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle düştü. Yetkililer terörist saldırı ihtimali üzerinde dururken arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Helikopterde Özel Kuvvetler Komutanlığı'na mensup yüksek rütbeli subayların da bulunduğu gelen bilgiler arasında.
Bunlar bizimkiler. Ay abla bunlar bizimkiler. Ay Allah. Olmasın, olmasın.
Komutanım, en azından bir arz etsek belki bir yol bulunur.
Ya kimseyi almayın dedi arkadaşlar. Şu anda görüşmez.
Ya komutanım bari durumu anlasak. Vallahi meraktan kudurduk. Ne olur ya lütfen.
Ne oluyor oğlum orada? Ne o gürültü?
Komutanım.
Ne?
Kılıç timinden arkadaşlar.
Ne istiyorlarmış? Oğlum gelin bakayım.
Assubay Üst Çavuş Emre Durmuş. Emret komutanım.
Assubay Üst Çavuş Galip Aygün emret komutanım.
Assubay Çavuş İlyas Karaca emret komutanım.
Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Biz Kılıç timindeniz. Son çatışmada raporluyduk. Ama şimdi...
Bakın şu anda hiçbir şey bilmiyoruz. Oraya intikal etmeye uğraşıyoruz ve oradakileri kurtarmaya. İşimiz çok. Hadi bakalım.
Komutanım. Özür dilerim komutanım. Ama biz arama kurtarmaya katılmak istiyoruz.
Oğlum biraz önce raporluyuz demediniz mi?
Ya komutanım rapor hikaye.
Anlamadım.
Ya özür dilerim komutanım. Yani rapor bitmek üzere. Bitti. Ya bitiyor. Bitirelim.
Komutanım biz de katılalım lütfen.
Pekala, çabuk hazırlanın hadi. Üsteğmen, biz diğer hava araçlarını bir kontrol edelim. Olmazsa Mardin çıkışlılara bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Hızlanın biraz, çok geciktik.
Mermiler bitti vallahi bak. Doktor bir albay istiyordu. Biz hepsini alak. De haydi.
Hakkını helal et komutanım.
Helal olsun kardeşim.
Kusura bakma komutanım. Keşke yanında benden daha akıllı, daha becerikli bir asker olsaydı. Ben, ben bu işi de batırdım ya. Seni koruyamadım komutan.
Sen aslansın Doğan Bayındır. Öyle şeyleri aklına getirme. Sen aslansın evlat. Sen aslansın. Ve bil ki çakalların yanında sefa sürmektense aslanların yanında ölmek daha iyidir.
Albay nerede?
Albay nerede dedim? Son kez soruyorum. Cevap vermezse kafasına sık. Albay İbrahim Kopuz nerede?
Korkulacak bir şey yok. Sakinleştirici de verildi zaten. Biraz dinlensinler.
Tamam hocam, teşekkürler.
Hatice nasıl yavrum?
İyi, merak etme.
Bebek.
O da iyi anne, çok şükür. Anne.
Telefonumu kapatmadın değil mi?
Açık.
Seninki?
Açık anne, açık.
Ah. Niye kimse bize bir haber vermiyor? Yıldız, ha?
Verecek.
Niye bir haber vermiyorlar bize?
Verecekler annem, sakin ol.
Ah, sakin falan olamayacağım Yıldız.
Annem sakin. <laughs> Annem.
Sakin olamayacağım.
Anne. Anne ne yapıyorsun?
Ay.
Dur lütfen. Anne. Ya ayakta zor duruyorum zaten, yapma ne olur.
Duramam.
Anneciğim sakin.
Oğlumdan sonra ölmek istemiyorum ben Yıldız. Oğlumun haberini almak istemiyorum. Ay.
Annem.
Albay İbrahim Kopuz nerede?
Cevap yok mu? Sık lan kafasına. Sık.
Abi iyi misin?
Sizi gördük daha iyi olduk Serdar Bey. Nerede kaldın lan yaramaz herif?
Abi ne yapayım, çok kalabalıklar.
Aşağısı bizi kesmezdi zaten.
İyi misin Bayram abi?
Allah'ım şükürler olsun. Geldiniz mi?
Komutanım ne oluyor?
Kurtların yarısı buradaydı, öbür yarısı da geldi. Olan bu.
Tabancanı ver bana, tabancanı. Buyurun.
Yaralı mısın abi?
Önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. Komutanım.
Nedir durum?
Serdar Üsteğmen ve üç tim mensubu enkaza ulaşmışlar. Kopuz Albay, Yüzbaşı Bozok ve Astsubay Bayat hayatta.
Çok şükür.
Tugay personeli ve mürettebat da hayattalar. Yaşıyorlar. Ancak kalabalık bir terörist grubu var. Çıkışları kolay olmayacak.
Kopuz'un peşinde. Takviye kuvvetler acele etsin. İki helikopteri tam teçhizat yükleyin. Hareket eden, onlara yaklaşan ne görürseniz aşağı indirin. Hepsini.
Emredersiniz komutanım.
Bizden adam almak adamın boğazında kalır. Yok öyle yağma.
Doktor, doktor. Adamlara takviye geldi. Adamlarım öldü. Ne yapmamı bekliyorsun?
Ya Behram, o ne yaptı?
Vurulmuş.
Öldü mü? Hadi bana öldü de.
Bilmiyorum.
Ölsün. Dönmesin geriye beceriksiz herif.
Bilmiyorum dedim ya.
Albayın olduğu yere kendim gitmeliydim. O beceriksiz herifin bu işi halledemeyeceği belliydi zaten.
Biz geri çekiliyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Hemen mutlu olma Kopuz. Seni almanın daha bin türlü şekli var. Ve ben sadece birini denedim.
Komutanım çekiliyorlar. Uğurlayalım o zaman. Emredersiniz.
Komutanım çekiliyorlar dedi. Vallahi çekiliyorlar dedi.
Duydum evlat. Duydum.
Komutanım, komutanım iyi misin? Komutanım iyi misin?
İyiyim evlat, iyiyim. İyiyim.
Tamam. Sakin ol tamam mı? Bak komutan iyi. İyi olacak tamam. Sakin. Kalkabilecek misin komutanım? Yavaş. Gel komutanım. Hadi şimdi. Hadi. Hadi.
Bacağım, bacağım.
Hadi. Hadi.
Bacağım.
Hadi biraz gayret komutanım. Evet.
Dayanabilecek misin? Sık dişini.
Komutanım iyi misiniz?
Biz iyiyiz kardeşim. Mürettebata bakın, onların durumu ağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.